Merhaba el örgü severler. Bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz örgü düğme nasıl yapılır bunun anlatımını yapacağım. Ben elimde kalmış iplerle üç renk çalıştım. Sizler de örgünüze uygun renklerde yapabilirsiniz. Hem örgünüze güzel bir ayrıntı katacağını düşünüyorum. Ve eğer elinizde düğme vesaire herhangi bir aksesuar yoksa da örgünüzü de bu örgü düğmelerle çok güzel kombinler yapabilirsiniz. İsterseniz anlatıma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk önce e, örmek istediğimiz ipin e, inceliğine, kalınlığına göre tığımızı seçiyoruz. E, benim e, ipim biraz kalın olduğu için üç buçuk e, milim tığ seçtim. E, ilk önce işaret parmağımı bayağı bir dolayacağım böyle. Bu kadar yeterli. Şimdi bu boşluktan batıyorum. Ve bu boşluğu yine e, böyle parmaklarım arasında açarak, çünkü buradan tığımı batırmam lazım. Böyle batarak sık iğne yapıyorum. Düğmemiz bitene kadar bu şekilde sık iğne yapmaya devam edeceğiz. Bu oradaki e, boşluk küçülene kadar bu şekilde dolduracağız. Oldukça pratik bir e, düğme modeli. Eğer e, o an elinizde ördüğünüz şeye uygun e, düğme bulamıyorsanız bence bu şekilde düğme yapmanız oldukça pratik olacaktır. Ve ördüğünüz şeyle de bütünleşecektir. Bakın artık e, birinci sırayı bitirdim ben. Devamında ikinci sıraya doğru örmeye devam edelim. Ben böyle ön yüzünden örüyorum ama e, örneğin e, bu bombeli tarafı kullanılacak. Bu taraftan yapıyoruz ama arka tarafı kullanılıyor. İkinci sırayı da bitirelim. üç sıra falan oluyor sanırım hemen hemen. Artık delik kapanana kadar. Bir de bu parmağınıza doladığınız e, miktarın inceliğine, kalınlığına da bağlı tabii. İnce dolarsanız daha çok örmeniz gerekecektir. Gördüğünüz gibi başlangıç ipimi de arka taraftan yavaş yavaş yürüttüm.
Baya baya küçülmeye başladı artık. Artık iyice sona doğru yaklaştık sanırım. İyice kapandı. Ve artık gördüğünüz gibi tığ girmeyecek kadar küçüldü. Bakın. Bundan sonra ne yapacağız? İpimizi kesiyoruz. Ve bir iğne yardımıyla tığımı çıkardım. Bu halkanın içinden iğnemi geçiriyorum. Şimdi buradaki bütün ilmeklere batıp burayı iyice büzdüreceğiz. Daha sonra zaten e, bu kısımdan dikeceğiz. İyice sıkıyorum.
Dediğim gibi bu tarafı ön yüzü, e, bu iğneyle büzdürdüğümüz tarafta e, dikilecek olan kısım. Şu ilmekleri de şöyle çekelim. Buradan istediğiniz e, yere dikebiliyorsunuz. Ben birkaç renk böyle hazırlamıştım. E, bir projem üzerinde e, bunları değerlendirmeyi düşünüyorum. E, deneyecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Hoşçakalın, sevgili kalın.